Prag'a an itibariyle iniş yapmış durumdayız. Prag gezimiz başlasın. Hazır mısın Füs?
Start veriyorum. Start veriyorum. 1, 2.
Evet, Charles Köprüsü'ne ulaştık. Akşam vakti geldik buraya. Yarın tabii buradan bir kere daha geçeceğiz. Prag Kalesi'ne gideceğiz diye. Bugün gitmedik Prag Kalesi'ne çünkü Prag Kalesi saat 5'te kapanıyormuş. Orada görecek bayağı yer var. Oraya yarın gündüzden gideceğiz. Erkenden belki ilk olarak oraya gideceğiz. Oradan geri geleceğiz belki.
Prag kokoreçi bu.
Prag kokoreçi <clears throat> ah, söyleyemedim. <laughs> Prag kokoreçi diye geçiyor bu. Hani bizim Türkler öyle söylüyor. Çünkü kokoreç gibi yapılıyor. Kadın arkada yapıyor ya, bakın görebilecek misiniz bilmiyorum şöyle içeride. Ama hamur yani. Şekerli hamur.
Şekerli hamur yani çiğ.
İşte bunun böyle dondurmalı, işte kremalı falan seçenekleri falan da var. Biz dedik bunu alalım. Çünkü dondurma falan yiyip de boğazımızı şişirmeyelim dedik.
Vallahi ya tatlı adamsın yani. Boşuna demiyorum sana hayatımı renklendiren adam.
Şu anda Prag'da Josefov'dayız. Eski bir Yahudi mahallesiymiş. Şu arkamda görmüş olduğunuz yeni sinagog. Şurada eski sinagog. Yahudiler de yani dünyada kaç milyon kişiler ama yani dünyayı nam salmışlar yani arkadaş, bu ne ya?
Öyle dünyayı parmağın ucunda oynatıyorlar.
Dünyada toplasan 14-15 milyon tane Yahudi var dünyada ama
Zehir gibiler. Zehir.
garip yani. İstanbul etmiyorlar ama ne aradık ne bulduk yani, değil mi?
Evet, kampa adası.
Ne aradık?
<laughs>
Kamp arası gelirken kendimizi böyle bulduk yani.
Merhaba. Prag'da ikinci günümüze maalesef doktor peşinde koşarak başladık.
Evet.
Şimdi gözünden rahatsızlandığı için hastane hastane geziyoruz.
Aynen böyle.
Doktorlar da kabul etmiyor bizi, sağ olsunlar. Türkiye gibi değil yani.
Evet, Avrupa yani böyle bir Avrupa.
Avrupa Avrupa Türkiye'si bize. Neyse.
Maalesef.
Bakalım. İnşallah ciddi bir şey değildir. Sabahtan doktor işlerimizi hallettik. Nihayet ilacımızı falan da aldık. Şuna da antibiyotik verdiler gözüne. Damlattık onu da. Şimdi Prag Kalesi'ne doğru gelmek üzereyiz. Değişik bir kapıdan girdik. Şu an karşıdan görüyoruz. Birazdan içeri gireceğiz. Burada heybetli bir bina. Burası muhtemelen Aziz Vitus Katedrali. İçeri girince göreceğiz bakalım.
Ben Prag Kalesi olarak düşünüyorum bunu ama.
Hava gayet güzel. 18 derece civarında.
Evet, çok iyi.
Hatta demin tişörtle dolaşıyordum. Böyle gölgelik yerlerde orman falan var burada. Bir gideyim tekrar. Bakalım Prag Kalesi. Prag Kalesi'ni gezerken arada bir yemek molası verdik. Böyle sürekli yürümek yorucu çünkü. Midemize bir şeyler girsin dedik. Yani bizim yiyebileceğimiz çok fazla bir seçenek yoktu. Her çeşit domuz var çünkü. Soruyoruz tek tek.
Aynen.
Olmayan bir bunlar vardı. İşte haşlanmış patates, mantar ve biber kızartması.
Biber.
Birer tane bir aldık.
Ama soslu çok güzeller.
Gezimiz devam ediyor.
Bay bay.
Burası da görmüş olduğunuz John Lennon duvarı. Yine Prag'da ziyaret edilecek yerler arasında. John Lennon hayatta hiç Prag'a gelmemiş ama bu duvarı da görmemiş. Ama Prag'lı gençler onun anısına bu duvarı yapmışlar. Komünist rejim döneminde de birkaç sefer bu duvar temizlenmiş, boyanmış ama gençler yine yapmışlar bu duvarı.
Ne zaman silinip yapılsa tekrar tekrar bu hale getiriliyor.
Burası, evet, burası çok ilgi görüyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık var arkada.
Ay, fotoğraf çekiyorlar. Arkadan da.
Fotoğraf çekiyor şu anda. Arkamda John Lennon duvarı.
59.
Astronomik saatin önündeyiz.
Evet.
1-2 dakikaya kadar burada bir gösteri başlayacak. Şu an çok kalabalık. Bütün herkes burada. Biz de buradayız. İkinci günün sonu.
Evet.
Yarın Prag'da son günümüz.
Son günümüz, evet. %80 gezdik ama.
Ondan sonra evet, çok az bir yer kaldı.
Evet.
Yarın böyle takılmacı olacak yani. 2-3 tane yer kaldı. Onlar zaten birbirine yakın yerler. Muhtemelen öğlen 12-1 gibi falan bitirmiş oluruz gezeceğimiz yerleri.
Yarın Piyanoyu arayacağız yarın.
Arayacağız evet ama bulabileceğimizi zannetmiyorum yani.
Bulacağız bulacağız kocacığım.
Sanki onu kaldırmışlar gibi.
Sen merak etme. Sen merak etme. Bulacağım ben sana piyanoyu. Bay bay.
Prag'da 3. günümüz. Sabahın köründe Gözlem Kulesi'ne geldik. The Lookout Tower diye geçiyor. Aşağıda çok uzun, şöyle göstereyim kuleyi de önce. Bu kulenin tepesine çıkıp şehri izleyebiliyorsunuz. Birazdan belki biz de çıkacağız. Ama aradaki yolda eğer teleferiğe binmezseniz 600-700 metre böyle dik bir yokuş var. Yolda dinlene dinlene gidiyorsun mecburen. Çok güzel bir yol. Böyle ormanın içinden patika bir yoldan geçiyorsunuz ama zorlu bir yokuş var.
Evet.
Biz teleferiği göremedik aslında.
Tırmandık. Bayağı bir tırmandık.
Hani teleferiği binecektik ama göremedik. Sonra yürümeyi tercih ettik. Ama bence iyi de oldu yani, değil mi?
Oldu evet.
Çok güzel bir yol çünkü.
Sabah sporunu yapmış olduk.
Sabah sporumuzu yaptık. Şimdi kahvelerimizi içiyoruz. Ufak bir mola. Buradan gezimize devam. Kafka Müzesi'ne gideceğiz daha sonra. Ondan sonra
Piyanoyu bulacağız.
o piyanoyu arayacağız. Sokakta bir tane piyano varmış burada Prag'da. Onu bulursak piyano çalacağım. Bulamazsak artık yapacak bir şey yok. Bir de Nazım Hikmet'in gittiği bir tane kafe vardı.
Ha.
Kafe Slavia.
Slavia evet.
Akşam üzeri onu gitmeyi düşünüyoruz. Bir de bira müzesi varmış. Müze dediğime bakmayın, aslında müze değil ama 30'a yakın çeşit birası olduğu için bira müzesi diye adı geçiyor.
Şu anda dünyanın en dar sokağının önündeyiz. Gördüğünüz gibi yani girişte ışık bile koymuşlar. Yani girişte zor geçtiği için girişte ve çıkışta ışık var. Az önce Kafka Müzesi'ne girdik şu karşı tarafta. Güzel bir müzeydi. Gelenlere tavsiye ediyorum. Birazdan da yeşil ışık yandığı zaman dünyanın en dar sokağından geçeceğiz. Kafka Müzesi'nin hemen bir 10 metre falan bu tarafında. En dar sokağından geçtik.
Ben de buradayım yani, unutmadan çıkayım.
<laughs> Prag'dayız. Bira müzesine geldik. İki tane farklı bira seçtik. Birazdan başka biraları tadacağız. Bir tanesi vişne tadı var. Dün içmişti başka bir yerde, çok beğenmişti. Cafe Slavia'ya geldik. Burası Franz Kafka'nın romanlarını yazarken takıldığı bir kafe. Aynı zamanda Nazım Hikmet de Prag'la ilgili yazdığı şiirleri bu kafede yazmış.
Evet.
Şimdi bakalım nasılmış kahvesi, bir deneyelim.
Gezelim görelim. Bay bay.
Gezelim görelim.
Cafe Slava'dayız. Cafe Slavia. İki tane kahve söyledik. Birer tane tatlı söyledik. Değişik türde. Güzel şeylere benziyorlar. Bakalım tatları nasılmış. Deneyeceğiz. Göreceğiz. Burası Kafka'nın romanlarının bir kısmını yazdığı kafe. Nazım Hikmet de bu kafeye çok gelmiş. Prag'da giriş şiirleri bu kafede yazmış. Ünlü bir kafe o anlamda. Bayağı da kalabalık, böyle piyano çalan bir adam var. Arka tarafta. Güzel bir ortam. Bakalım güzel miymiş tatları. Doruk, buraya senin için geldik. Lego Müzesi. Böyle her taraf Legolarla dolu görüyorsun. Parça parça Legolarla dolu.
Bak şuradan mesela.
Annesi buradan Doruk'a selam söyle.
Bay bay. Doruk'cum seni çok seviyorum aşkım.
Buraya senin için geldik bak.
Evet Doruk senin için geldim.